Balina kölmede yaşayabilmez. Ona umman gereği, okuyan gereği, Ken ken açsın diye kanatlarını, Kartala kafes yok, asuman kere. Kişi sığabilmez kabığına, Yetti sema, yanır gözümde benim. Döyüş kılıncıyam girsem de ha? umman lengeri var köksümde benim. Gör ne dehir yüreğimden geçen niyet. Şu ağlardan kızıl kemen, göyden vüs'et, yerden kuvvet, selden suret isteyren. Tabiyete layık olan bir cemiyet isteyren. Mağara sakini seviyesinde, Geda üstümüze açılanmasın sussun ilan dili açılanmasın gözü sağ vicdanı kör adamları qalbi fındıq boyda tır adamları özü çoxdan ölü nəfsi dibdiri ar namus çəkməyi tərk edənləri yüksək vəzifəyə qırsaqqız zəli rütbədən güzelni yapışanları geceler dalmadan daşıktan çıxıp yarasalar kimi tapışanları güllürla qızılla zərla zibilla feydəl qəsrini bezeyənləri elmin sinəsində şairin bağında xərçang azarına benzeyenleri Özü develeri lenge verirken Bir balık tutana iş kesenleri İpehle pambıkla baş kesenleri Ölünce köpünce sillelemeye Sözümle şehrimle güllelemeye Macal fırsat isteyrem Selahiyet isteyrem